Kıssadan hisse. Her şeyi bilmek iyi mi? Bir gün adamın biri Musa aleyhisselama gelerek, "Ya Musa, ben bütün hayvanların dilinden anlamak istiyorum. Tur-u Sina'ya çıktığın zaman Allah'tan iste de benim duamı kabul ediversin," diyordu. Musa aleyhisselam, "Her şeyi bilmek iyi olmaz. Senin hayvanların dilinden anlamaman daha iyidir. Bu sevdadan vazgeç," dediyse de adam illa öğrenmek istiyordu. Bir gün Musa aleyhisselam Tur-u Sina'ya çıktığı zaman Cenab-ı Allah Musa aleyhisselama, "Ya Musa, o kulumun duasını kabul ettim. Bundan sonra bütün hayvanların dilinden anlayacak. Yalnız her şeye ehemmiyet vermesin, sonra onun için iyi olmaz," buyurmuştu. Musa aleyhisselam Tur-u Sina'dan geldikten sonra durumu bildirip her şeyle fazla ilgilenmemesini söyledi. Ertesi sabah o adam horozla köpeğin konuşmalarına şahit oldu. Horoz köpeğe, "Yarın efendinin öküzü ölecek, sana müjdem var, iyi bir ziyafet olacak senin için," diyordu. Adam bunu duyar duymaz hemen pazara götürüp öküzünü sattı ve zarardan kurtuldu. İkinci gün oldu, köpek horoza, "Niye yalan söyledin? Hani ziyafet, adam öküzü sattı kurtuldu," dediğinde bu sefer horoz tekrardan köpeğe, "Hiç merak etme, öküzü sattı ama yarın kölesi ölecek ve onun hayrına mutlaka bir yemek yedirirler. Sen de artıklarından istifade etsen yeter," dedi. Adam bunu da duyunca hemen pazara çıkarıp kölesini de sattı. Köpek gene ziyafete erişememişti. Horoza, "Beni ne kandırıp duruyorsun?" diye çıkıştı. Horoz, "Ben yalan söylemem. Ziyafet var dediysem ziyafet vardır. Efendimiz öküz ve köleyi satarak zarardan kurtuldu ama yarın kendisi ölecek. İşte o zaman ziyafetin büyüğü olacak," dedi. Adam horozdan bunları duyunca etekleri tutuştu. Ne yapacağını şaşırdı ve doğru Hazreti Musa'nın huzuruna çıkıp durumu anlattı. "Hakikaten ben yarın ölecek miyim? Bunun bir çaresi yok mu?" diye Hazreti Musa aleyhisselama yalvarmaya başladı. Ve Musa aleyhisselam şöyle dedi: "Ben sana demedim mi her şeye ehemmiyet vermeyeceksin diye? Eğer sen öküzü satmasaydın o ölecek ve bela atlatılmış olacaktı.
Ama sen onları satmakla başkalarının zarar etmesini istedin. Kendi menfaatini düşünüp başkalarını kendisi gibi hesap etmeyenin hali budur işte, dedi.